Kimimiz adını unuttu, kimimiz hiç görmedi. İşte insanlığın ilk akıllı makinesi abaküs. Tam beş bin yaşında. Abaküs parmak hesaplamasından sonra gelen basit bir mekanik hesap makinesiydi. Boncuklar birer sayı kümesini temsil eder ve işlemler boncukları kaydırarak yapılırdı. İnsanoğlu on iki bin yıldır her şeyi hesaplayarak anlamlandırmaya çalıştı. Evreni, zamanı, D N A'yı, hatta Ay'a yolculuğu. Hepsini hesaplamayla çözdü. Hesaplama karmaşıklaştıkça yöntemler de gelişti. Binlerce yıl önce abaküsle başlayan bu serüven bugün kuantum bilgisayarlarla devam ediyor.
Bilgisayarlar sadece iki yüz yıldır hayatımızda. bin sekiz yüz yirmi birde Babbage'ın makinelerin hesap yapabileceklerini keşfetmesiyle başlayan süreç, Turing'in bilgisayarların program çalıştırabileceklerini kanıtlamasıyla hızlandı. bin dokuz yüz altmışta ise ilk mikroçip üretildi ve modern bilgisayarların yaratılması süreci başladı. Bilgisayarı hayatımızın merkezine yerleştiren gelişme bin dokuz yüz yetmişte yaşandı. Bu yeni fikir tek bir ağ oluşturacak şekilde bilgisayarları birbirine bağlama fikriydi. Yani internet. Bu fikirden yirmi yıl sonra sunucular üstünden uzaktaki bir bilgisayardaki belgelere ulaşmak için bir protokol geliştirildi. Adına da World Wide Web dendi. Yani W W W nokta. Kısa zamanda sadece bilgisayarları değil, veriyle çalışan tüm makineleri internete bağladık. O tarihten bu yana da bilgisayarlar her yıl iki kat hızlandı, ucuzladı ve yayıldı.
Bu bilgisayarların içerisindeki hesaplama kapasitesine sahip çiplerin içerisindeki transistörlerin her iki yılda bir iki katına çıkmasıyla birlikte işlemci kapasitesinin, yani bir işi hesaplama kapasitesinin iki katına çıktığı bir durumdan bahsediyoruz.
Bir gigaflop, yani saniyede bir milyar işlem yapabilen bir bilgisayarı ele alalım. bin dokuz yüz altmış yılında böyle bir bilgisayarı yapmak mümkün değildi. Ama isteseydiniz de harcamanız gereken para Amerika'nın o dönemdeki iki yıllık bütçesine denkti.
bin dokuz yüz seksen dörtte fiyatlar düştü ve saniyede bir milyar işlem yapabilen bilgisayar yapmak mümkün hale geldi. Ona rağmen harcamanız gereken tutar bir jet uçağı almanızı sağlayacak büyüklükteydi. bin dokuz yüz doksan yedide ise aynı hızdaki bir bilgisayar bir spor otomobil fiyatına kadar geriledi. iki bin on üç yılında ise saniyede bir milyar işlem yapabilen bir çipin fiyatı yirmi beş sente düştü. Saniyede bir nokta iki trilyon işlem yapabilen PlayStation dördün fiyatı ise dört yüz dolardı ve yirmi milyon eve girmeyi başarmıştı. Bugünse saniyede bir milyar işlem yapabilen çipin fiyatı iki sent. Evet, yanlış duymadınız. Tam iki sent. Artık terafloplar konuşuyoruz. Üstelik o bilgisayarlar sadece beş yüz dolara mal oluyor. Bugün en değişmeyen olgu teknolojinin engel tanımaması. Değişen olgularsa sürekli olarak daha da iyileşmesi, daha ucuzlaması, değişimin hiç durmaması ve yaygınlaşıp demokratikleşmesi.
Yes, this, uh, well, every, every time we have a technology advance, it kind of leads a framework to advance from that, from that, from that.
Her yeni teknoloji geliştiğinde bu çerçevenin adım adım ilerlemesine yol açıyor. Bu, çip üzerinde giderek daha fazla transistör ürettiğimiz zamana benziyor.
It's the same way as when we made more and more transistors on a chip. It used to be one transistor, sixty billion transistors for the same price on a chip.
Eskiden bir transistör vardı. Aynı fiyata bir çip üzerinde altmış milyar transistör var.
And that's exponential growth.
Buna üstel büyüme deniyor.
Whenever you build upon growth that's been before you, all of technology kind of grows exponentially.
Sizden önceki büyümenin üzerine inşa ettiğinizde tüm teknoloji bir şekilde katlanarak büyüyor.
So A I is the current, you know, highest state of the art.
Bugün her yanımız bilgisayar. İnternete bağlı kırk milyar bilgisayar var. Yakın gelecekte bu sayının beş yüz milyara çıkması bekleniyor. Bankacılık sistemi, tapu kayıtları, video kurgu, fotoğraf makineleri, metro ulaşım planları, otomobillerin yazılımı, uçaklar, trafik ışıkları, ürün stokları, şehir içi su şebekesi, kısaca aklınıza gelen her şey bilgisayarla çalışıyor.